Redmi A3 Blue. Şimdi bunun kaydını yapacağız. İlk başta patch BL log rakamları yazdıracağız. Eğer ki telefon çökme olasılığı var, ondan sonra factory reset diyeceğiz. Eğer ki açılırsa sıkıntı yok. Açılmazsa factory reset diyeceğiz. Cihazı kapatıp ses kısma ve yükseltme tuşuna basıyoruz. Bakalım cihaz açılır mı? Tamam, sıkıntı yok. Şimdi factory reset format atalım buna. Cihaz bu durumda zaten. Yani yan şekilde burayı çek. Cihaz kapanır kapanmaz kabloyu takacağız. Kapandı. Ses kısma ve yükseltme. Okumadı.
Cihaz açılsın. Kontrol edeceğiz. Rakamlarımız gelmiş mi gelmemiş mi diye. Şimdi cihaz açılır. Cihaz biraz geç açılıyor. O yüzden bayağı bekledik. Hızlı hızlı kurulumunu yapıp rakamları kontrol edeceğiz. Cihaz açıldı. Şimdi kontrol edelim. Tamamdır. İlk başta imei repair, ondan sonra çökecek ihtimalen. Eğer çökmesi sıkıntı yok. Çökerse factory reset deyip yani format atın, rakamlar gelecektir. Direnç değişmeden bootloader kilidi kapalı bir şekilde bitiriyor.